Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bugün yaşanan üzücü bir olay hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz borsamız akşam saatlerinde saat 5-6 arasında yüksek bir düşüş trendine girdi. Aşağı yönlü bir hareket oldu arkadaşlar. Bunun hakkında biraz konuşacağız ve yatırım hakkında biraz konuşacağız. Öncelikli olarak değerli dostlarım, ben inanır mısınız? Başlamadan önce, yani borsaya bir ay önce bir video atmıştım. Bizim sepetimiz nasıl olmalı? Yani nakitimiz ne kadar olmalı vesaire konularında konuşmuştuk. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum dostlarım. Arkadaşlar bakın, siyasi anlamda riskli olan dönemlerde, ekonomik anlamda riskli olan dönemlerde ben sizlere sepet yapmanızı ve bunun yanında riskli dönemlerde en az %50-%75 arasında nakit kalmanız sizi olumlu yönde kurtaracağını söylemiştim. Ancak birçok kişi, yani bizim yatırımcımızın psikolojisinde şöyle bir şey var. Sürekli hissede olmak istiyor. O para boşta kalınca boşa yattığını düşünüyor. Ancak kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. O para bazen size hayat kurtarır. Bazen maliyet düşürmenize ve ekleme yapmanıza fayda sağlar. Bu yüzden böyle dönemlerde, yani sıkıntılı olan dönemlerde böyle bir strateji izlemeniz sizin açınızdan olumlu olacaktır. Zaten ben Hakan Bey ile de konuştum. Bana mesaj atmıştı. Ben şu kadar nakitteyim dedim. Veya Özgür Bey ile de konuştum. Ben şu kadar nakitteyim dedim. Yani biz genelde bu ekonominin durumundan konuşuyoruz bazen. Bununla alakalı ben sizlere de bunu tavsiye ediyorum. Yani ekonominin geleceğiyle alakalı bir risk varsa siz de ona göre portföyünüzü ona göre şekillendirin. Ama şunu belirtmek istiyorum. Yani hissenize güven varsa lütfen bundan korkmayın. Şirketinize güven varsa lütfen bundan korkmayın. Bu korku dönemlerinde nakitte bulunun. O güven duyduğunuz şirketin hisse adedini arttırmanıza ve maliyet düşürmenize fayda sağlayacaktır bu strateji. Lütfen bu stratejiyi kullanın. Belli başlı dönemlerde şöyle yazan dostlarımız oluyor. Destek şurada, direnç şurada. Bakın arkadaşlar, ben onlara kesinlikle laf söylemiyorum ancak benim destek de direnç de umurumda değil arkadaşlar. Bakın ben bugün terste kalmadım. Sadece düştü. Kademeli alış yapıyorum belli başlı hisselerde. Evet, endeks düşebilir. Bu benim için bir fırsat oluşturur. Çünkü riskli dönemdeyim diye. Hissenin geçen Cumhurbaşkanımız açıklama yaptığında ben buradan hisselerden çıktım arkadaşlar. Orada belli bir orandan nakite geçtim, %60 civarında. Şu an düşüş olduğu sürece kademeli olarak alacağım. Yani bu direkt bir anda tekrar paramı nakitten hisseye çevireceğim anlamına gelmesin arkadaşlar. Kademeli olarak alım yapacağım. Elbet değerinde olan şirket değerine tekrar gelecektir. Ben bunu altını çizerek sürekli söylüyorum. Değer yatırımı yapın. Değer yatırımı zamanla değerine gelecektir zaten. Bunun için belli başlı analiz videoları çektim. Lütfen onları da kullanın. Arkadaşlar bakın.
Size şu mantığın bana göre yanlış olduğunu göstermek istiyorum. Satış olursa şuradaki desteği kırar. Şuradan biraz daha satış olursa şuradaki desteği kırar mantığı bana göre yanlış geliyor arkadaşlar. Bakın doğru olsaydı bugün o tahminde bulunanların çoğu oradaki seviyelerden çıkışını yapardı. Bu düşüşe yakalanmazdı. Belki de kademeli olarak düşüş devam edecek. Bunu şu anda kolay kolay kimse bilemez arkadaşlar. Siz genel hatlarıyla, yatırımcı mantığıyla yatırım yaptığınızda o anki ekonominin durumuna mikro ve makro ekonomik durumlarda da analiz etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın örnek verecek olursam bakın. Şu anda bakın ben bir destek ve direnç noktası çizecek olursam bakın 2 dakikada yükseliş yönünde bir fiyatın aşmakta zorlandığı ve genellikle aşamadığı fiyat seviyesi, düşüş seviyesindeki de vesaire vesaire. Bakın hemen şuradan yapıyorum. Neresiymiş arkadaşlar? Evet, burada görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, ilk desteğimiz burası. Şu kısım ilk desteğimiz. Yani alım olursa neredeymiş arkadaşlar bu? Şu noktaya basıyorum. Şu anda göstermiyor ama ilk noktamız bura. Aşağı yönlü düşerse de arkadaşlar, evet ilk noktamız burası arkadaşlar. Satış olursa da burası. Buraya gelirse kırarsa burayı da burası. Burayı kırarsa da burası. Çıkarsa arkadaşlar burası. Biraz daha çıkarsa burası. Biraz daha çıkarsa burası. Yani inanır mısınız bana benim yatırım stratejime bu uymuyor arkadaşlar. Ben açık açık bunu söyleyeyim. Ben genelde risk dönemlerinde kenara belli bir oranda nakit koyuyorum arkadaşlar ve bu endeksin durumu zaten sizin hissenizi de düşürecek arkadaşlar belli seviyede. İşte burada da ben alım fırsatı olarak görüyorum. Ekleme yapıyorum. Bu şekilde bir strateji izliyorum. Dediğim gibi sizlerin de güzel stratejiler izlemenizi istiyorum. Yani buradaki para kazanma veya kaybetmede en etkili kişi siz ve psikolojiniz arkadaşlar. Ona göre yön vererek alım ve satım işlemlerinizi yapınız. Lütfen kimseyi de dinlemeyiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Bakın şöyle bir mantık vardır. Arkadaşlar kimsenin elinde para olmadığını düşünürseniz belli bir araziniz var değil mi? Yani onun değeri para kimsede olmadığından dolayı düşecek değil mi arkadaşlar? Bakın onun değeri düşecek. Ancak insanların eline belli bir seviyeden sonra tekrar para geçecek. Yani o arsa veya arazi veya ev değerine gelecek. İşte siz de borsaya yatırım aracı olarak bakmadığınız sürece kaybedeceksiniz arkadaşlar. Bunu belirtiyorum. Bu belirttiğim yöntem de benim arkadaşlar kişisel düşüncem. Yapan arkadaşlara kesinlikle saygı duyuyorum. Yani ben yanlış diye bir şey demiyorum. Yani benim fikrim bu, bana uymuyor. Ben bunu belirtmek istedim. Yapanlara kesinlikle %100 saygı duyuyorum. Sizin de böyle bir strateji oluşturmanızı istiyorum. Değer yatırımı yapın. Değer yatırım zamanıyla o değerine gelecektir arkadaşlar.
Olumlu havada da dediğim gibi %25 nakitte kalmanız daha mantıklı. Burada da o yükselişteki kar alma potansiyelinizi de düşürmemiş olursunuz. Genel hatlarıyla bu şekilde özetlemek istedim bugünün olayını arkadaşlar. Eğitim videolarımıza devam edeceğiz. Ben kolay kolay endeks yorumu vesaire yapmam arkadaşlar. Genel mantığıyla bir şeyleri anlatmaya çalıştım. Yanlış bir şey varsa kesinlikle kabul ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Hem hep beraber öğrenmiş oluruz. Yoksa da böyle düşünüyorsanız da yorumlara belirtirseniz benim için güzel olur. Eğitim videolarımıza beraber devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.